Adıyaman'da ormanlık alanda karşılaştığı iki boz ayıyı görünce "La nereye" diye tepki veren vatandaşın bu sözü üzerine ayılar kaçarak kayıplara karıştı. Olay, Adıyaman'ın Gerger ilçesi kuzeyinde bulunan dağlık alanda meydana geldi. Bildişin mevkiinde bir vatandaş gezerken iki boz ayının kendine doğru geldiğini fark etti. Cep telefonu kamerasını açan vatandaş bir taraftan ayıları çekerken diğer taraftan da ayılarla göz göze geldi. Vatandaş ayıları seslenerek nereye gittiklerini sordu.
La nereye?
Ayılar bu sözün üzerine hızla vatandaştan uzaklaşarak kayıplara karıştı. Vatandaşın bu sözü video izleyenleri gülümsetti.